Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlere şu an ekranda görmüş olduğunuz çizikli simge kaplamanın PSD'sini vereceğim. Bunu hem bilgisayarda hem de mobilde nasıl düzenleyebileceğinizi de göstereceğim. Bu tarz PSD'lerin veya materyallerin olduğu Discord sunucumun linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. Discord sunucuma gelerek de bu tarz materyaller, PSD'ler, template'ler vesaire bulabilirsiniz. İsterseniz şimdi videoya geçelim. İlk olarak bilgisayardaki Photoshop'tan nasıl düzenleyebileceğinizi göstereyim. Zaten ben sol tarafta katmanlar kısmında elleme elleme denilen yerleri yazmışım. İlk olarak geliyorsunuz. Buraya kendi simgenizi ekliyorsunuz. Ben bizim ekibin simgesini ekliyorum. Simgeyi ekledikten sonra geliyorum şu tasarım hocam simgeye sağ tıklıyorum. Katman stilini kopyalaya basıyorum. Kendi simgenize geliyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Katman stilini yapıştıra basıyorsunuz. Daha sonra benim simgemin gözünü kapatıyorsunuz. Ve bu şekilde kendi simgenizi eklemiş oldunuz. Ama arkada tasarım hocam yazıyor. Onu da şu yansıma yazıdan bu şekilde buradan T tuşuna basarak buradan değiştirebilirsiniz. Mesela buraya işte Xlife vesaire yazarak bunu bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Mobil için de bizim Photopea adında bir sitemiz var. Bu siteden düzenlemeler yapabilirsiniz. Aslında her şey aynı ama yine de buradan da bir göstereyim. Geliyorum simgemi buraya atıyorum. Ben yanlışlıkla iki kere atmışım ama siz buna dikkat edersiniz. Bu simgeyi eğer altındaysa benim simgemin üstüne alıyorsunuz. Bu arada ben bilgisayardan şu an sadece basılı tutuyorum. Hani mouse'a basıyorum vesaire. Bunu büyük ihtimalle mobilde bu katmanları basılı tutarak çekersiniz diye düşünüyorum. Daha sonra yine benim simgeme sağ tıklıyorum. Mobilde büyük ihtimalle basılı tutma vesaire bir şeydir. Geliyorum buradan katman stiline geliyorum. Kopyalaya basıyorum. Daha sonra kendi simgenize geliyorsunuz. Sağ tıklayıp yapıştıra basıyorsunuz katman stili sayfasından. Ve bu şekilde kendi simgenize yapıştırmış oldunuz. Benim simgemin gözünü yine kapatıyorum. Kapattıktan sonra arkadaki yazıyı değiştirmek için şu yansıma yazı klasörüne açıyorsunuz. Buradan mesela hocamı seçiyorum. Geliyorum buradan sol taraftan T'yi seçiyorum. Buradan bu şekilde yazıyı da düzenleyebilirsiniz. İstediğinizi yazabilirsiniz arkaya. Arkadaki yazı zaten çok fazla gözükmüyor ama değiştirmek isterseniz bu şekilde değiştirebilirsiniz. Tabii bu site bayağı yavaş çalışıyor ama o donanıma göre de biraz değişir açıkçası. Ama yine de işinizi göreceğini düşünüyorum ben bu sitenin. Umarım videoyu ve logoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve aşağıya ufak bir yorum bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.